Hazır mıyız?
Yes. İstanbul'da yapılan yargı darbesine karşı vatandaşlar olarak bir şey yapmak zorunda hissettik. Yani Atatürk'ün bize vermiş olduğu Cumhuriyeti koruma görevini biraz da yerine getirmek için. Türkiye adım adım tümüyle kapalı bir rejime giderken buna karşı bazı insanların da ses çıkardığını tarihe nakşetmek için geldik, buradayız, bekliyoruz. Ne slogan atıyoruz, ne pankart taşıyoruz. Bu biraz da mevcut toplantı ve gösteri güçleri kanunun dışına çıkmak için yaptığımız bir şey. Bütün vatandaşları da bekliyoruz.
Deva Partisi İstanbul Gençlik Çalışmaları Başkanıyım. Deva Partisi'nde il başkan yardımcısıyım. Bugün burada demokrasi nöbeti tutan arkadaşlarımıza destek için ben de geldim. Daha önce bir defa iptal edilen İstanbul seçimleri vatandaşın desteğiyle tekrar kazanılınca bu sefer iktidar haksız, hukuksuz bir şekilde vatandaşın iradesine ipotek koymak istiyor. Vatandaşın iradesini yok saymak ve vatandaşın iradesini haksız, hukuksuz bir şekilde ele geçirmek istiyor. Dolayısıyla buna tepki göstermek hepimizin vatandaş olarak görevidir.
Buradayım çünkü e, Türkiye'nin kritik bir yol ayrımında olduğunu düşünüyorum. Çevremde çok sayıda aynı fikirde olmadığım AK Partili, M H P'li tanıdıklarım var. Ve onlarla uzun süredir sürekli tartışıyoruz ve hiçbir konuda hemfikir olmasak bile son bir konu vardı. Hani konuşmayı kapatabildiğimiz, işte seçime şu kadar zaman kaldı ve işte sandıkta göreceğiz, millet gösterecek diyerek konuyu kapatabiliyorduk. Ee, Türkiye'de artık görüyoruz ki bu sandık da e, tehdit altında. Türkiye'yi tipik e, diğer Orta Doğu ülkelerinden ayıran çok temel bir fark var burada. Bizim bir yüz elli yıllık iyisiyle kötüsüyle bir demokrasi tecrübemiz var. Biz kendi aramızda demokrasinin sadece sandıktan ibaret olmadığını, bunu tartışırken bir anda en temelin, sandığın bile tehdit edildiğini görüyoruz. Bizi e, Beyaz Rusya, Azerbaycan tipi böyle kapalı bir otokratik bir rejime götüren bir e, sürecin ilk adımı olarak görüyorum ben. E, seçilmiş İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın yargı darbesiyle e, görevden alınmaya çalışılmasını. Bunun karşısında biz eğer kitlesel bir tepki geliştiremezsek bu kararı alacaklar ve maalesef e, Türkiye otokrasiye doğru, hegemonik bir otokrasiye doğru bir adım daha atmış olacak. E, ben buna engel olmak için buradayım.
Burada olmamın açıkçası birçok sebebi var ama temel olarak beni burada tutan, buraya bağlayan ve motivasyonumu yüksek tutan şey de oy vereyim, vermeyeyim önemli değil. Çoğunluğun seçmiş olduğu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na yapılmış olan hukuksuzluk. Bunun karşısında bugün biz durmazsak yarın çok daha büyük çığların altında kalacağımızı düşünüyorum. O yüzden vatandaş olarak burada olmalı, bunlara ses çıkarmalı ve hep beraber birlik olarak bunu e, aşmamız gerektiğini düşünüyorum. Her gün biz otuz gün boyunca kalan yirmi altı günde de yapacağımız gibi yedi on arası buradayız, sizleri de bekliyoruz.